Evet. Başlıyor mu? Başladı. Ve beynimiz daha var. Heh. Tamam. Burada ilginç şeyler var böyle. Hareketlerini değiştirebiliyorsun. Mesela şuraya geliyorum. Şuraya. Dans alalım. Geç şöyle. Böyle çeşitlilik falan. Çok şey var burada. Hatta şöyle yazıya lazım ya. Böyle. Böyle yazılar da yazabiliyorum. Ama gökte başlamıyor tabii ki de bu oyun. Böyle. Böyle değişik evler de yapabiliyorum. Çoklu oyuncu katıl deyince böyle. Orada bir şeyler var. Yapabiliyorsun. Bir de biraz bilinen bir şey var. Biliniyor genelde ama. Buraya geliyorsun. Bir de şurada görevler var. Göstereyim. Ninja kıyafeti. Buradan kendi karakterini ayarlayabiliyorsun. Çok değişik şeyler var. Mesela bu ilerledikçe böyle. Ve buradan geliyorsun. Şurada menü yazıyor şu altta. Onu tıklıyorsun. Kaydediyor. Şurada yönetim var. Sonra buradan yükle diyorsun. Burada ben bir yükledim bunları. Bazılarını aldım. Böyle. Karakterlerimiz var. Mesela şurada Minecraft'lı olanlarımız var. Tabii ki de topladım ben hepsini. Bak burada Enderman var. Zombi. Köylü. Pikachu. Daha ne var? Böyle. Dur biraz daha var tabii ki de. Bu bunun bu da Enderman'e benzer bir şey. Karakterim. Terminator. Bildiğimiz. Burada video var. Çünkü yaşasın. Herobrine. Daha. Burada da bir şeyler olması gerek. Daha. Neyse. Heh, şu Billy. Pigman. Warden. Ender Dragon. İskelet. Başka. Kırmızı olmayan Enderman. Burada Noob skin var. İlginç bir şey var. Buna bu arada dönüşebiliyorum. Bak bu da şey. Bilirsiniz. Şimdi söyleyeyim. <laughs> Kaslara bak, bu çok seviyorum.
Çok efsane. Böyle şey ilginç bir sıkıntılar var. Şuna kahve alalım. Kahve içerken kandan içiyor. Çünkü yüz bu tarafta. Bunu nasıl yapmışlar bilmiyorum. Böyle. Hep böyle ilginç şeyler var. Burada da bir oyun karakteri alabilirsiniz. Evet. Daha ne var? Bekledim ben bunu. Slenderman. Encik. Uzaylı. Pin, pin, Pennywise. Ne bu? Ben bunu aldım hatırlamıyorum ama neyse. Böyle. Şurada bak bunun moru var. Mor. Mor dışında bir de şöyle. Bunun üzgünü vardı. Böyle siyah üzgün bir şey. Burada ahtapot var. Güzel bir şey. Bundan görüş açını da ayarlayabiliyorum. Şurada ben böyle ilginç bir şeyler yaptım. Boş verin onu. Bazı şeyler paralı. Paralı dediğim şeyler gerçek para değil. Mesela diyorsun bak bu da şeker. Onun para birimi şeker. Şuradan ücretsiz reklam izleyebiliyorsun. Ya da reklam izlemek hiç istemezsen. Bak böyle. Şurada ücretsiz beş tane alabiliyorsun. Ama para vererek de alabiliyorsun. Ben genelde reklam izliyorum. Gerek yok para vermeye o kadar. Yok be. Üç var. Biraz korkunç bir şey ama. Bunun ne olduğunu hala anlayamadım ama var bende. İlginç bir şey. Bu karakterden gittik. <laughs> YouTube. Bu da YouTube'un kendisi. Var. Burada dosttan. Volkan kafa. Şimdi bir de şöyle bir özelliği var. Çıkırtma hala çık. Hop. Şöyle baştan yönetim. Bu da kendi dünya oluşturabiliyorsun. Çoklu oyuncu oluştur diyebiliyorsun. Evet, şunu oluştur diyebiliyorsun. Nokta dünyası. Ama nokta olduğu için direkt böyle yapıyor. Bunu değiştirebilirsin.
Diye dünya açabilirsin. Oluştur diyorsun. Şöyle bir şey var. Böyle altta buradan şöyle kırmızı bir, bir yazı çıkıyor. iki, üç. Olan katılanlar görebiliyorsun. Kabul edebiliyorsun veya evet. Kapatalım buradan, bağlantıyı kestirelim. Böyle. Terminatörümüz de var. Şu, şurada ilginç. Neyse, onu da göstereyim. Hop. Böyle. Güzel. Şöyle maskeli bir şey var. Ayarlarını ayarlayabiliyorsun. Ben hepsini açtım. O yüzden böyle ilginç bir şey çıkıyor. O saçma. Bunlar daha iyi mesela. Bak bak. Kaslı ördek. Kaslı ördek. Görüşürüz. Bir. Şuradan. Bunlardan şuradan olmaz. Heh, bunu bir yerde. Heh. Abone olun.